Hastalığı, kanser hastalığının nedenleri, biz neler yapabiliriz, kadınlarda en çok hangi kanserler gelişiyor, bundan bahsedeceğim biraz. Öldüren en önemli hastalıklardan bir tanesi kanser. Kadın kanserlerinden de en önemlilerinden. Özellikle 40 yaşından sonraki bayanlara biz özellikle gidip mamografi çektirmeleri.
Belediyesi Çevre Koruma Biriminde çalışıyorum. Bugünkü doğaya çok fazla katkı sağlıyorlar. Örneğin 25 tane kola şişesinden bir tane şişme mont çıkarılabiliyor. Metaller ve camlar, metalleri de yine geri dönüşüme, yani aslında evimizde çıkan her şeyi geri dönüştürebiliyoruz.
Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi ile birlikte kırsal mahallelerimizde, aynı zamanda merkez mahallelerimizde kadınlara yönelik eğitimler yapıyoruz. Konularımızın içerisinde kanser, obezite, sağlıklı beslenme, akılcı ilaç kullanımı gibi konularımız var. Özellikle sağlık konularına değiniyoruz. Burada amacımız kadınlarımızın sağlık bilincini yükseltmek, kendi kendilerinin doktoru olmalarını sağlamak, sağlık hizmetlerinden ne şekilde faydalanacaklarını, ilaçları ne şekilde kullanacaklarını, yani kendilerinin doktoru aynı zamanda çocuklarının doktoru olabilmelerini sağlamak, sağlık konusunda bilinçlendirmek bizim ana hedefimiz. Eğitimlerimiz sonrasında halka katılım sağlayan halkımıza ufak tefek hediyelerimiz de var. Eğitimler konusunda bize destekleri için, bu imkanları bize sağladığı için Belediye Başkanımız Nihat Çiftçi'ye teşekkür ederiz.
Karaköprü Belediye'mizin ilçe ve merkez ve kırsal kesimlerimizde olan eğitimlerimize devam ediyoruz. Çevre koruma olarak gerçekleştirdiğimiz bugün Türkmen Köyü'nde eğitimlerimizi geri dönüşümle alakalı, kadın sağlığıyla alakalı, sıfır atıkla alakalı, evsel atıklarla alakalı bilgilendirmeler yapıyoruz.